Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha önce incelemiş olduğumuz Blackshark V2'nin Pro serisine bakacağız. Razer Blackshark V2 Pro önümüzde ama ilk olarak gelin kutu içeriğine bir göz atalım. Hemen altta klasik Razer bandımız bulunuyor. Bu sticker'ı çıkarttıktan sonra direkt olarak kutumuz alttan üst kısma doğru açılıyor. Burada ince bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Bizim incelediğimiz modeli White Edition, yani sınırlı sayıda üretim olan bir kulaklık. Hemen kulaklığımı kenara aldım, detaylarına birazdan değineceğim. Kutunun içerisinde bir adet taşıma kılıfımız yer alıyor. Bu da güzel bir ayrıntı. Hemen altında ise güç kablomuz ve AUX kablomuz yer edinmiş. Bunları da kenara koyduktan sonra alt kısımda mikrofonumuz yer alıyor. Bu da flexible bir yapıda. Bundan da bahsedeceğim. Şurada ise son olarak kutunun alt bölümünde sıkıştırılmış olarak bağlantı dangılımız yer alıyor. Kutunun içerisinden son olarak ise karşılama metni ve kullanım kılavuzları yer alıyor. Şimdi isterseniz gelin tasarım ve teknik detaylarına yakından bakalım. Tasarım tarafında ilk olarak videonun başında da belirtmiştim. Beyaz yani özel serisini inceliyoruz. Burada kulaklık pedlerimiz tamamen ergonomi odaklı bir kumaştan yapılmış. Hafızalı kulak süngerlerimizin yanı sıra üstte ayarlanabilir bir kafa başlığımız yer alıyor. Buradan dilediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Burayı da metal bir parçayla güçlendirmişler. Üst tarafta yine kafa bandımızda da yine hafızalı süngerimiz yer almış. Sürücümüzün üzerinde yer alan butonlara baktığımızda direkt olarak burada ses açıp kapama butonumuzu görüyoruz. Hemen yanında açıp kapama tuşumuz, mikrofonu sessize alma butonumuz, yanında hemen şarj girişimiz, onun yanında AUX girişimiz ve son olarak da burada mikrofonu takabileceğimiz yuva yer alıyor. Şimdi isterseniz gelin biraz da teknik özelliklerinden bahsedelim. Blackshark V2 Pro'nun 50 mm'lik titanyum sürücüleri bulunuyor. Bu sürücüler ise bize 12 Hz ile 28 kHz arasında frekans aralığı sunabiliyor. 32 ohm empedans değeri bulunan kulaklığımızın hassasiyetine baktığımız zaman 100 desibellik bir hassasiyetle karşılaşıyoruz. Ayrıca pasif gürültü engelleme özelliği de mevcut. Bunu da yine hafızalı süngerleri sayesinde yapıyor. Şöyle kafama yerleştirdiğim zaman çevredeki gürültüleri oldukça kesiyor. Yani süngerler konfor dışında pasif bir gürültü engelleme özelliği de barındırıyor. Bunun dışında THX Spatial Audio sertifikası da bulunan kulaklığımız çevresel bir ses deneyimi de bizlere sunuyor. Biraz da mikrofondan bahsetmek istiyorum. Mikrofonumuz direkt olarak sürücümüzün üzerine basit bir şekilde takabiliyoruz ve flexible bir yapıda, yani ağız konumumuza göre rahatlıkla ayarlayabiliyoruz. Tek yönlü bir ses alım tasarımına sahip. Ayrıca 100 Hz ile 10 kHz arasında ses frekanslarını rahatlıkla alabiliyor. Blackshark V2 Pro'yu basit bir şekilde USB dongle ile bilgisayarımıza bağlayabiliyoruz. Tabi bu kablosuz kullanımı bize 24 saatlik bir pil ömrü vaat ediyor. Bu da aslına bakarsanız gün içerisindeki tüm işlerimizi rahatlıkla halledebileceğimiz anlamına geliyor. Ayrıca kendisi 320 gram bir ağırlığa sahip. Siz de ürünle ilgili daha fazla teknik detaya ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.